Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere çoğunuzun dört gözle beklediği yenilenmiş Asus'un yeni rog Delta S oyuncu kulaklığının incelemesini gerçekleştiriyor olacağım. Çoğunuzun aklında soru işaretleri elbette ki vardır. Abi önceki Delta ile arasında ne gibi farklar var diye merak etmeyin. Hepsini incelemem esnasında zaten sizlere anlatıyor olacağım. Ayrıca videonun ilerleyen kısmında Delta S kulaklığımız için hem mikrofon standart ayarlardayken canlı bir test gerçekleştirdim, hem de A I gürültü engelleme özelliğinden nasıl yararlanıyormuşuz, bunları da canlı bir şekilde gösteriyor olacağım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmiyorum. Şimdi Delta S kulaklığım için kutu içeriğinden başlıyorum. Kutu içeriğinde kulaklığın kendisiyle beraber bir adet sökülebilir yapıda boom mikrofonu yer almış durumda. Bir kutu içerisinde yedek kulak yastıkları da çıkabiliyor. Kulaklığın kendi üzerinde takılı olan kulak yastıkları deri bir malzemeden, fakat yedek olarak sizlere kumaş kaplı kulak yastıkları da çıkıyor arkadaşlar. Kendi rahatınıza göre dilediğinizi kullanabilirsiniz. Bir de tabii kablosu mevcut. Kulaklığın üstünde bağlı olan dahili kablosu bir buçuk metre uzunluğunda ve ucu tip C girişine sahip. Çünkü Nintendo ve PlayStation beş gibi cihazlarınıza takabiliyorsunuz. Hatta telefon bağlantısı da mevcut. Yeni telefonların çoğunda artık tip C girişi olduğundan dolayı dahili kablosunu Type-C yapmayı uygun görmüş Asus. Eğer bilgisayar gibi U S B bağlantısına sahip cihazlarda kullanmak isterseniz diye bir metre uzunluğa sahip harici bir kablo da eklemişler. Şimdi hızlıca tasarımsal yapısına geçiyorum arkadaşlar. Önceki Delta S ile birebir aynı tasarıma sahip ama birkaç ufak değişkenlik söz konusu. Mesela sürücü yapıları yine aynı görünümde. Hem sürücü yuvası hem de kulak yastıkları D harfinden baz alınarak tasarlanmış. Ama tabii ki de sadece D harfi olarak düşünmeyin. İnsanın kulak yapısını da baz alarak tasarlamışlar. Yani buradaki farklılık şu: kulaklığı kafanıza taktığınız zaman, oturttuğunuz zaman kulak yastıkları kulağınızın hiçbir kısmına temas etmeden tamamıyla o bölgeyi çerçeveleyebiliyor ve hiçbir rahatsızlık da vermiyor arkadaşlar. Sürücülerin kafa bandına birleştiği noktalar plastik ve metal karışımı malzemelerden yapılmış. Hem doksan derecelik dönüş kabiliyetine sahip hem de kendi ekseni etrafında sürücüler hareket edebiliyor. Bunu da sizlere şu şekilde canlı göstereyim dilerseniz. Mesela boyunuza geçirdiğiniz zaman doksan derece açı sayesinde bu şekilde yatırabiliyorsunuz. Umarım mikrofonuma çok deyip ses yapmamıştır. Bir de sürücüler kendi ekseni etrafında kulak yapınızı daha iyi çerçeveleyebilmek adına hareketli bir şekilde geliyor. Yükselti ayakları ise tamamıyla metal, oldukça yüksek ve hassas kademelere sahip iki buçuk milimlik yükseltilerle rahat bir şekilde ayarlamanız da mümkün kılınmış. Kafa bandı kısmı ise tek bir parça, önceki Delta'da olduğu gibi üstünde Republic of Gamers yazısı bulunuyor. Tamamıyla deri kaplı fakat iç kısmında hafızalı süngerler bulunuyor arkadaşlar. Ayrıca önceki Delta kulaklıkta mesela kulak yastıkları çok fazla sıkabiliyordu kulağınızı. Yani kafa bandını çok daha gergin yapmışlardı. Yine esneme özellikleri elbette ki mevcuttu. Ama bunda biraz daha rahatlaşmış. Mesela kafanıza taktığınız zaman Öyle aşırı bir baskı da oluşturmuyor. Esnekliği ise şu şekilde sizler canlı olarak görün arkadaşlar. Neredeyse tersine çevireceğiz kulaklığı. Yani bir gram sıkıntısı yok. Şimdi gel gelelim üstündeki bağlantı ve tuş yapılarına. Tüm tuşlar ve mikrofon bağlantısı sol sürücüye konumlandırılmış. Sol sürücünün e, direkt kulak arkasındaki çapraz bölgeye denk gelecek alanda hem volüm tekerleği hem de e, L E D aydınlığını açıp kapatabileceğiniz bir tuş konumlandırılmış. Alt tarafta bulunan ses kısmı açma tekerleği joystickli yapıda, yani sonsuz kaydırmaya ihtiyaç duyulmamış. Ayrıca bu buton e, çift özellikli, yani yukarı aşağı doğru e, joystick'i hareket ettirdiğinizde kulaklığın sürücülerindeki e, sesi kısıp açabiliyorsunuz. Ama o tuşa bastığınız zaman mikrofonunuzu kapatma açma özelliği de eklenmiş. Şahsen bu çok güzel olmuş. Üst kısmında bulunan L E D tuşu ise iki farklı özelliğe sahip arkadaşlar. Orta konumundayken tamamıyla A S bir R G B bir şekilde L E D efekti sağlıyor sizlere. Armoury Crate yazılımı üzerinde ise AuraSync desteğiyle de kullanabiliyorsunuz. Tuşu aşağı indirdiğinizde L E D efektini kapatabiliyorsunuz. Yukarı kaldırdığınızda ise tamamıyla sese göre bir R G B aydınlatma özelliği sunmuş. Mesela şöyle yukarı doğru alayım. Kısık bir ışık görebiliyorsunuz. Mikrofonu taktığınız zaman aldığı sese göre buradaki L E D efekti artıyor arkadaşlar. A, A, A görüyorsunuz değil mi? Yani konuşmaya göre veya odada bir müzik çalıyorsa o müziğe uygun şekilde L E D efektleri yanabiliyor. Bir telefonda falan kullandığınız zaman oldukça farklı görünen bir özellik bu arkadaşlar. Şimdi gel gelelim mikrofon yapısına. Dediğimiz gibi boom özellikli bir mikrofondu. Rahatlıkla yerinden sökebiliyorsunuz. Çünkü bu kulaklığı telefonunuza da bağlayıp kullanabildiğinizden dolayı mikrofonun sökülebilir olması artı etkenlerden bir tanesiydi. Mikrofonu oldukça hassas bir yapıda, hatta önceki Delta'ya nazaran biraz daha sürücü boyutu arttırılmış. Önceki Delta'daki mikrofon sürücü boyutu dört milimken bunda altı milime çıkarılmış. Oldukça esnek, rahat hareket ettirilebilen bir yapısı mevcut. Ayrıca uç kısmında L E D bildirimi var arkadaşlar. Kulaklığın arkasında bulunan volüm tekerleğindeki tuşa bastığınız zaman burada kırmızı bir L E D yanıyor ve mikrofonun kapalı olduğunu sizlere görsel bir şekilde de tarif edebiliyor. Sürücü yapılarına geldik şimdi, en önemli noktalarından bir tanesi. elli milim çapında neodimyum manyetik sürücüler yer almış bunda arkadaşlar. yirmi hertz ile kırk bin hertz frekans aralığını destekleyebiliyor. otuz iki ohmluk bir empedansa sahip. Ee, tabii iç kısmında önceki modelde olduğu gibi ess Sabre'nin doksan iki seksen bir adlı quad D A C amplifikatörleri e, bulunduruluyor. Ve ses şiddeti ise bu sefer yüz otuz desibele arttırılmış. Önceki Delta'ya oranla yaklaşık altı desibellik bir ses şiddet farkı mevcut elbette. Burada şuna değinmek istiyorum. Mesela önceki Delta kulaklığı alan arkadaşlar standart kullandığı zaman sesini çok az buldular. Ben orada videoda belirtmiştim, muhakkak özel ayar yapmanız lazım Armoury Crate yazılımı üzerinde. Çünkü o ayarları yapmadığınız zaman ses şiddeti gerçekten düşük kalabiliyordu. Ama yeni Delta'da buna ihtiyaç kalmamış. Biraz daha ses şiddetini arttırmışlar ve standart telefonunuza bağladığınız zamanlar gerçekten sizleri tatmin edebilecek bir ses seviyesine sahip olmuş. Ama dediğim gibi yine yazılım üzerinde oldukça fazla detaylar bulunuyor. yedi artı bir ses destekleri de sunulmuş sanal bir şekilde. Onu da hepsini Armoury Crate üzerinden aktif ettiğinizde oldukça Temiz, güzel ve yüksek ses şiddetine sahip bir kulaklığa da sahip olmuş oluyorsunuz. Bunlar dışında e, sürücülerde bir ses patlaması oluşmasın diye her iki sürücünün üst kısmında oldukça geniş hava kanalları var. E, bu hava kanalları hem sesteki patlamaları önlüyor hem de e, kulaklığı e, taktığınız zaman kafanıza arkadaşlar bazen kulağınızda böyle bir vakum hissiyatı oluşur ya, uzun süre kullandığınızda e, bir çıkartıyorsunuz kulaklığı, e, tamamıyla dünyadan kopmuş gibi e, bir hissiyat oluşuyor. Bunun önüne geçmek için e, Delta kulaklığında bu hava kanallarını biraz daha genişletmişler. Sürücülerde bulunan kulak yastıkları videonun başında dediğim gibi değiştirilebilir. Deriyi kullandığınız zaman dışarıya ses çıkartma elbette ki biraz daha az oluyor ama kumaş e, kulak yastığını taktığınız zaman dışarıya maalesef ki ses verebiliyor. Buna yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi canlı inceleme testine geçelim. Orada zaten yapay zeka gürültü engelleme özelliğini de e, nedenli kullanabiliyoruz veya Armoury Crate'de nasıl ayarlıyoruz, bunların hepsini sizlere sunuyor olacağım. Canlı inceleme kısmına geldik arkadaşlar. Delta S kulaklığımızın ilk olarak mikrofon testini gerçekleştireceğim sizlere. Bir kulaklığı şöyle kafama takayım. Sizler de kafamda tekrardan görün. Şu kablo nereye takıldı? Arkaya takıldı. E, mikrofonu zaten sökülebilir bir yapıdaydı. Boom özellikle deniliyor ve rahat bir şekilde ağzınıza yaklaştırıp uzaklaşmanız da mümkün kılınmış. Ben şimdi böyle ses kaydı yapacağım diye ağzıma yaklaşıyorum. Şimdi bir, iki, üç dedim ve mikrofon kaydına başladım. Sesi gayet temiz, bir patlama gibi sorun yok ama sanki böyle biraz genizden alıyormuş gibi geliyor. Ayrıca Armoury Crate yazılımı üzerinde mikrofon için olan efektlerin hiçbiri açık değil. Şu an doğal sesini duyuyorsunuz sizler de. Açıkçası biraz daha güzel olmasını beklerdim. Ee, tabii mesela doğal haliyle konuştuğunuz zaman arka planda mesela diyelim biri konuştu. Aço konuş mesela. İyiyim, sen nasılsın Aço? <laughs> E, alıyor yani tabii uzakta da olsa yankılı bir şekilde e, yanınızda biri varsa onun sesini mikrofon alabiliyor. Ama Asus ne yapıyor? İşte ses geliştirme gibi özellikler, A I gürültü engelleme gibi destekler sağlıyor. Onu da Armoury Crate üzerinde açıp sizlere tarif edeceğim. Nerede Armoury Crate? Bir dakika. Evet. Armoury Crate'de en alta iniyoruz. Bakın mikrofon kısmı için gürültü geçidi, mükemmel ses ve A I gürültü önleme. Aynen önleme diye üç seçenek var. Üçünü de on yapıyorum. Yani açık konuma getiriyorum. Gürültü engellemeyi de düşük, orta, yüksekliği üç kademeye ayırmışlar. Ben orta kısımda tuttum. Yükseğe alırsanız biraz sesinizi azaltıyor arkadaşlar. Bunu da şöyle aşağı indireyim ve size doğru dönüp konuşayım. Ee, mesela A I gürültü engelleme özelliğini açtığınız zaman seste bir kısılma olmadı bu sefer. Mesela önceki kulaklıklarda bir kısılma yapıyordu ve sesiniz karşı tarafa az gidebiliyordu A I özelliğini kullandığınızda, ama o sorunu düzeltmişler. Arka planda biri konuştuğu zaman orta kademedeyken engelliyor. Fakat bakın iki cümlesini duyacaksınız. Konuş Aço. Sansür mü koyuyor? Ne? Yine söyle. Uzun konuş. Ne haber, nasıl falan.
Şu an Haço konuşuyor. E, fakat konuşmaya başladığı ilk iki cümleyi, e, sonuçta yapay zeka bir konuşma olduğunu algılıyor ve orada bir gecikme süresi oluşuyor. Ondan sonra sesi kısıyor. Diyor ki bu diyor kulaklığı takan kişinin sesi değil diyor. Arka planda başka birinin sesi, onu otomatikman engelliyor. Ama tabii benim sesim de biraz robotikleştiriyor. Bunu da belirteceğim sizlere. Açıkçası sesi düzgün alması gayet güzel ama biraz daha iyisini beklerdim Asus'tan. Bir de arka planda müzik açalım. Ee, mesela eğer gürültü engelleme açıkken mikrofonu bir gram arka plandaki müzik seslerini kesinlikle almıyor arkadaşlar. Bakın. Müziği açtım şu an. Kulaklığı da çıkartacağım. Ona rağmen sürücülerdeki sesi kesinlikle almayacak. Müzik oynuyor. Sağdaki ekrandan görüyor olacaksınız zaten. Açıyorum. Bakın hani benim sesimi alıyordur ama sürücülerden çıkan, e, kulaklıktaki müzik sesini kesinlikle almıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir özellik. E, bunu yapay zeka desteğiyle ancak kaldırabiliyorlar. Ben bir yandan bağırmaya başladım. Haço diyor ki sesini kıs. Müziği kapatıyorum ve mikrofon kaydını burada durduruyorum. Evet, şu an mikrofon kaydını durdurduk. Yine yakın mikrofondan duyuyorsunuz benim sesimi. Bir de, e, şimdi gel gelelim, e, müzik açtığım zaman sesi ne alemdeymiş. Müziği tekrardan biraz geri alacağım ve başlatıyorum. Şu mesafeden sesi alıyor. Gayet güzel bir sesi var. Net, temiz bir sesi var. Sonuçta quad D A C'larla donatılmış bir kulaklık. Ee, ama tabii ki de desibel, yani ses şiddet oranı biraz düşük. Daha da arttırılabilirdi üç beş desibel kadar. Yani öyle bir potansiyeli mevcut. Bakın. Tizler falan çok güzel, çok temiz geliyor. Bas tarafı biraz kısık kalıyor. Ben yazılımdan her ne kadar yükselsem de şu an, e, sürücüleri için hiçbir efekt de açık değil. Hatta onu da göstereyim. Armoury Crate'e geliyorum. Bakın üste çıkıyorum. Ses optimizasyonu düz, yani standart, doğal. E, alt kısımda yankı kapalı. Bunu açarsam stüdyo yankı gibi efektler ekleyecek. Equalizer da kapalı. Hiçbirini açmadım. En alt tarafta bas arttırma, sıkıştırma ve ses netliği diye üç tane seçenek bulunuyor. Bunları açtığınız zaman mesela ses netliğinde artma oluyor. Ses kuvveti biraz daha artabiliyor. Fakat bas arttırmayı aktif ettiğim anda bile müzikteki baslar çok fark etmedi. Bunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Sesi de bu şekildeydi Delta sürücümüzün, pardon sürücümüzün dedim, Delta S kulaklığımızın. Şimdi bir genel değerlendirme yapalım şu Delta için. Evet arkadaşlar, Delta S'in hem mikrofon testini hem A I gürültü engelleme özelliğini hem de ses değerlerini canlı bir şekilde görebildiniz sizler de. Şahsen öncekinden farkı var mı derseniz evet, e, ses şiddeti tarafında özellikle gerçekten de fark var. Mesela Armoury Crate üzerinde bir ses ayarı yapmama ihtiyaç duymadan yedi artı birini bile rahatlıkla, e, ayarlayıp, e, ses şiddeti seviyesi de beni tatmin etti. Oyunlarda da aynı şekilde.
E, kulaklığın mesela ergonomik yapısı, hatta şu kafa bandının bir e, önceki modele nazaran biraz daha rahat olması beni çok da rahat ettirdi. Uzun vadede özellikle içinden çıkan e, neydi? E, kumaş süngerli e, kulak yastıkları sayesinde daha uzun vadede oyunlarda sıkıntısız bir deneyim yaşayabildim. Mikrofon sürücüsü her ne kadar dört milimden altı milime büyütülmüş olsa da e, şahsen önceki Delta'dan çok bir fark göremedim. E, A I gürültü engelleme tarafındaysa sizler de duyabildiğiniz, ben orta kademeye aldığım zaman mesela Haço'nun arka plandaki konuşmasının e, bir iki kelimesini anlık alıyor. Sonrasında zaten böyle bir dıt diye sansür, aynen <laughs> sansür koyar gibi orada sanki anında bir kesiyor. Kesinti sesini hissedebiliyorsunuz mesela sürücülerde. E, ondan sonra zaten arka plan görüntülerini engelleyebiliyor yapay zeka. Ki o yapay zeka zaten beş bin farklı ses üzerinde işlenmiş ki gün geçtikçe de daha da geliştirilebiliyor. Bunu yükseğe aldığınız zaman benim sesimi kısmıyor ama mesela benim sesimde de bazen konuştuğum anla kapandığı, hani cümlemin bittiği anda bir es verebiliyor, bir kesintiler verebiliyor. Şahsen A I gürültü engellemeyi en yüksek ayarda kullanmamanızı da ben sizlere öneriyorum açıkçası arkadaşlar. Şu an için bu Delta S'in fiyatı İnternette baktığım zaman iki bin T L civarında fiyatlardan satılıyor. iki bin, iki bin yüz, iki bin iki yüz gibi fiyatlardan gördüm ben. Ama bu videoyu yayınladığımız an itibariyle Asus özel bir kampanya yapacak ve o kampanya linki de bize verecekler. Biz video altına ekleyeceğiz. Eksi yönü derseniz de mesela sürücüler yüz otuz desibele arttırılmış ama şahsen biraz daha sanki böyle o yüz otuz desibeli veremiyormuş gibi ya da benim dinlediğim müzik veya oyundaki sese de bağlı değişken bir etken bu arkadaşlar. Çok yüksek çözünürlü ve yüksek şiddetli bir müzik dinlediğinizde bu ortaya çıkabilir. Şahsen ben öyle bir müzik göremedim ama desibel testi veya frekans test aralığını yaptığım zaman yüz otuz desibelleri sağlayabiliyorum. Bunu bir defa söyleyeyim arkadaşlar diyorum ve başka söze de gerek duymuyorum. Şahsen Delta'dan biraz daha rahat ve daha güzel bir ses sahip yeni model, bunu da belirtiyorum ve dediğim gibi videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım incelememizi de beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.